Sevgili takipçilerim, şimdi ben mangıraşı yapacağım. Böyle suyumu koydum, kaynadı hızlı olsun diye. Böyle bir kasede böyle kesilmiş eriştemiz var. Köşe köşe kestiğimiz için biz buna dört köşe böyle küçük küçük, ona da mangıraşı deriz böyle. Mercimekli yapacağım. Çok güzel oluyor. Çok nefis bir yemek oluyor. Bu bir kaynasın, pişsin önce. Ondan sonra yine aşamasıyla gösteririm. Şimdi bu mangıraşımız hamuru pişti. Şimdi ben bunu süzgeçten süzeceğim. Diğer tarafta yine aşamalı göstereceğim. Şimdi yoğurdunu yapacağım ben bunun. Bunu da buraya koyalım. Bakın bunu süzdüm bu şekilde, burada hazır. İyice yoğurdunu böyle telle çırpıyorum. Benim burada ayranım vardı. Su yerine ayran koyuyorum. Hem ayranım araya gitmesin dedim. Şimdi bunu koyalım bu şekilde. Bizde bu yemek çok sevilir. Yemeklerin yanına soğuk e, çorba diye de yapabilirsiniz bunu. Şimdi mercimeğini de getireyim. Önceden hazırlamış olduğum haşlanmış mercimeğim, bir su bardağı da mercimeğim var. Siz isteğe göre az da koyabilirsiniz, çok da koyabilirsiniz. Ama mercimekli olduğu zaman daha bir güzel oluyor. Çok nefis oluyor. Şimdi üzerinin de sosunu yapacağım. Sosu da sade yağ ile nane. Onu da yapınca göstereyim. Şimdi şu sosunu da yaptım. Sosunu da koyalım böyle. Nefis bir yemek oldu böyle. Bakar mısınız tadına? Benim ayranımda tuz, tuz atmıştım önceden. Onun için tuz da atmadım. Siz yine kendinize göre tuzunu ayarlarsınız. Ben özellikle tuzu böyle hatırlatıyorum ki kimisi tuzlu yer, kimisi tuzsuz yer. Ona göre siz şey yaparsınız. Kanalıma da abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.